Merhaba, bugün yalnızlık hakkında konuşacağım. Öncelikle şundan bahsedeyim. Yalnız hissetmek ve yalnızlık ikisi ayrı şeyler. Ve ben kendimle örnek vereceğim yine standart. Yani kendi hikayelerimi, yaşadığım tecrübeleri falan anlatacağım. Ben çocukluğumdan beri gerçekten ciddi manada çok yalnız birisiyim. Hissetmek değil, direkt yalnız birisiyim. Şu an öyle değilim ama çocukluğumdan beri öyleydim. Ailem de dahil buna. Yani ailem de bana destek olmadı, ailem de benim yanımda olmadı. Yani ben gerçekten tam anlamıyla hiç kimse olmadan, gerçekten hiç kimse olmadan yalnız birisiydim. Sonra böyle işte geçici arkadaşlıklar dediğimiz şeyler vardır ya. Var mıdır? <laughs> Neyse onları falan ediniyordum. Yani rastgele arkadaşlarım oluyordu. Oyunlardan, videolardan falan filan. Rastgele kişilerle arkadaş oluyordum. Onlar da çok sürmüyordu. Birkaç tane şu an gerçek arkadaşım var ve onlar da cidden 10 yıllık falan. Onlar var. Ama insanın en başta ihtiyaç duyduğu şey ailesi oluyor. Ailesi olmayınca insan gerçekten kendisini çok yalnız hissediyor. Yani aile abi, en önemlisi aile ya. Aileden eksiyle başladığın zaman her şey çok kötü oluyor. Hiç güzel olmuyor. Sonra tabii bunu telafi edebilirsiniz. Tam telafisi olur mu bilmiyorum. Çünkü ben de yaşamadım henüz öyle bir şey. O kadar bilgili değilim ama illaki olur abi. Her şey burada bitiyor sonuçta. Her şey sizin psikolojide, zihninizde, düşünce tarzınızda bitiyor. Yani aileniz olmasa bile yine de yalnız hissetmeyebilirsiniz. Ki ben şu zamanlarda pek hissetmiyorum. Bir de şöyle bir şey var. Yani arada bir hissiyat gelebiliyor hiçbir sebep yokken. Yani ben çok yalnızım lan diyorsun ya, böyle bir an durup duruyorsun, böyle gülüyorsun eline oh shit I'm alone. Olay oluyor ya. Yalnızım diyorsun ya böyle hiçbir sebep yokken. O olay da hissiyat olarak gelebiliyor arada. Çünkü arada böyle düşünüyorsun, diyorsun, bakıyorsun insanlara, sürekli yanında birileri var, sürekli arkadaşlarıyla geziyorlar. Hep yanında birileri var insanların. Sürekli beraberler birileriyle. Ve sen böyle her zaman tek gezdiğin zaman, ki ben eskiden hep tek gezerdim. Hala geziyorum arada ama yani bu hobi olarak da yapılabilir ama ben hobi olarak yapmıyorum gerçekten. İşim olduğuna falan bir yere gidiyorum. Ve da böyle gezmek istediğimde arkadaşımla gezmeyi tercih ederim şahsen. Ama arkadaşım olmayınca ya da birisi bunu kabul etmeyince kendimi aşırı yalnız hissedebiliyorum arada. Aslında insanın ihtiyaç duyduğu şeyler çok az, çok kısıtlı. Yani sadece bir arkadaş, bir sevgiliyle hayatınızı tamamen mükemmel bir şekilde devam ettirebilirsiniz. Bu ikisi olmasa da devam ettirebilirsiniz. İşte bunu anlamak önemli. Yalnız olmak korkulacak bir şey değil.
Eskiden yalnız olmaktan korkardım. Yani hayatım boyunca yalnız kalacağımı düşünürdüm. Lan hep böyle mi gidecek? Hep böyle mi olacağım derdim. Ama artık böyle değil gerçekten. Artık kafa yapımı bayağı bir değiştirdim ve yalnız olmaya dair hiç korkum yok. Korkmamanız gerek zaten. Çünkü yaşamınız için sadece kendiniz yeterlisiniz. Doğduğunuzdan beri tek başınasınız arkadaşlar. Her zaman tek başınıza olacaksınız. Yanınızda hiçbiri olmayacak. İlla ki bir gün zor zamanınız olacak veya güzel zamanınız fark etmez. Her zaman yanınızda insanlar olamaz. Her zaman yanınızda kendiniz olabilirsiniz. Kendinize çok değer verin. Kendinizi önemseyin. En önemli birinci sıra sizsiniz. Yani mesela çok basit bir örnek vereceğim. Şu an bir tane sevgiliniz var. Veya bir arkadaşınız fark etmez. Onunla ilişkiniz bitti, küstünüz, ayrıldınız, her neyse. Bir üzüntü geliyor değil mi? O üzüntü geldiğinde o üzüntüden korkmayın. Çünkü o anlık gelen bir üzüntü. Onun devam edip etmemesini siz sağlarsınız. O üzüntünün gelme sebebi o insanı kaybettiğinizde kaybedeceğiniz şeylerdir. Yani ben şimdi bu insanı kaybettim. Artık beni seven birisi gitti. Sonra nasıl desem bana destek olacak, zor zamanımda yanımda olacak birisi gitti. Büyük bir şey kaybettin. Bunu düşünüyorsun. Büyük bir şey kaybettiğini düşünüyorsun. Ama aslında öyle değil. Yani sen doğduğundan beri yalnızsın aslında. Hiçbir şey kaybetmiyorsun. Sadece kendi başına edindiğin, edinmeyi başardığın bir şeyi tekrardan kaybediyorsun. Ve tekrar edinebilirsin. Her türlü olur bu. Vazgeçilmez gibi görünen her şey vazgeçilebilir. Yalnız olmaktan korkmayın. Kendinize barışık olun. Bundan kastım obez olun demek değil bu arada. Böyle deyince kendimi arada feminist gibi hissediyorum. Yani kendinize barışık olun kelimesi çok <laughs> feminem bir kelime gibi geliyor ama öyle değil tabi de. Ama öyle geliyor ya. Sakın obez olmayın agalar. Obezleri sevmem. <laughs> Arada böyle alakasız şeyler söyleyebilirim. Öyle işte. Sadece yalnız olmaktan korkmayın. Kendiniz olun. Yalnızlaşmaktan korkmayın. Her zaman kendi başınıza, kendinize yetersiniz. İnsanlara tabii ki ihtiyaç olur. İnsanlar birbirleri için de vardır. Ama önce kendiniz. Önce siz. Güle güle.